Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyeti ile ilgili 7. denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza sizlerden ricamızdır abone olmayı unutmayın. Ve hiç vakit kaybetmeden gelin ilk sorumuzda denememize başlayalım. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun üyelerinden biri değildir. Nişancı, kazasker, defterdar, reisülküttab elbette vardır arkadaşlar ama müderris yoktur. Müderris biliyorsunuz öğretmen anlamına gelmektedir. Osmanlı eyalet sisteminde salyaneli eyaletler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tımar sistemi uygulanırdı demiş. Hayır arkadaşlar, salyaneli eyaletler uzakta olduğu için tımar sistemi uygulanmazdı. Anadolu sisteminde genelde tımar sistemi uygulanmıştır. Yıllık vergi yani salyan toplanırdı demiş. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sadece Anadolu'da bulunurdu demiş. Hayır arkadaşlar, Anadolu dışında zaten bulunan bir sistemdir bu. Valileri doğrudan merkez atardı. Asker yetiştirmekle yükümlüydüler demiş. Asker yetiştirmekle yükümlü olanlar salyanesiz eyalette olanlar kişilerdir arkadaşlar. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Osmanlı'da şehzadelerin eğitiminden sorumlu olan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Yine çok önem verdiğim bir soru arkadaşlar. Lala doğru seçenektir. Bab-ı Meşihat hangi alandaki faaliyetlerden sorumluydu? Evet, Bab-ı Meşihat arkadaşlar dini ve hukuki işlerden sorumludur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Malikane sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Toprakların miras bırakılması yasaklandı demiş. Hayır arkadaşlar. İltizam usulü sürekli hale getirildi. Evet, doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Burada arkadaşlar malikane sisteminde ömür boyu kiralama durumu söz konusudur. Bu yüzden iltizam usulü sayesinde sürekli, sürekli hale getirilmiştir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin amaçlarından biri değildir? Tarım üretimini sürekli kılmak doğrudur. Askeri masrafları azaltmak yine doğrudur arkadaşlar. Burada biliyorsunuz tımar sistemi sayesinde askerler yetişmiştir. Merkezi otoriteyi güçlendirmek doğrudur. Taşrada güvenliği sağlamak yine doğrudur arkadaşlar. Merkez dışında kalan yerlerin güvenliği sağlanmıştır. Ama ticaret gelirlerini artırmak gibi bir amacı yoktur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Osmanlı donanmasının başkomutanı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Kaptanı Derya.
Osmanlı hukukunda fermanın anlamı nedir? Evet, fermanın anlamı arkadaşlar padişahın yazılı emirleridir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Yine güzel bir soru. Osmanlı'da vakıf sistemi ile ilgili hangisi doğrudur? Yalnızca dini yapılar inşa edilmiştir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Sosyal yapıda da inşalar vardır. Sosyal hizmetleri finanse etmiştir. İşte bu doğru seçeneğimizdir. Askeri harcamalar için kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, vakıfta askeri harcamalar kullanılmaz. Ticaretin gelişmesini engellemiştir demiş. Bu da yanlış bir seçenek. Yalnızca padişahlar tarafından kurulurdu demiş. Hayır arkadaşlar, sizin bizim gibi insanların da vakıfla yine tarafından kurulması olabilirdi. Sürre alayının görevi nedir? Hac yolunda güvenliği sağlamaktır arkadaşlar. Buradan gelen hediyeler olsun, diğer çeşit malzemeler olsun, bunların hac yolunda güvenliği sağlamaktır arkadaşlar görevi. Evet, Islahat Fermanı hangi yıl ilan edilmiştir? Islahat Fermanı Paris Antlaşması'nda arkadaşlar etkili olmak amacıyla ilan edilmiştir. 1856. Evet, 12. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ocakları içinde yer alan süvari birlikleri aşağıdakilerden hangisidir? Yeniçeriler, cebeciler, sipahiler, topçular, lağımcılar. Arkadaşlar burada doğru seçeneğimiz C seçeneğinde verilen sipahiler olacaktır. Ek bir bilgi, lağımcılar ocağı mesela arkadaşlar burada tünel kazarak fitil döşeyen grup olarak bilinir kale surlarının altında. Devam edelim arkadaşlar. 13. soru. Osmanlı'da cizye vergisi kimlerden alınırdı? Evet, cizye vergisi arkadaşlar aslında şu andaki sistemdeki bedelli askerlik gibi düşünebilirsiniz. Burada gayrimüslim erkeklerden alınırdı cizye vergisi. Evet, 14. sorumuz. Lale Devri hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Evet, Lale Devri arkadaşlar 3. Ahmet döneminde yaşanmıştır. Hezarfen Ahmet Çelebi hangi alandaki çalışmalarıyla tanınır? Tıp, uçuş denemeleri, edebiyat, mimari, tarih. Arkadaşlar burada uçuş denemeleri doğru seçeneğimiz olacaktır. Biliyorsunuz 4. Ahmet döneminde de bir Galata Kulesi'nden uçuş denemesi olmuştur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu denememizin daha sonuna geliyoruz. Sizlerden ricamız her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu andaki PDF'ye ayrıca arkadaşlar şu andaki PDF'ye, Instagram hesabımıza ve AGS ve KPSS dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle.